Sevgili seyirciler, bugünkü konuğumuz Uygur İnsan Hakları ve Siyaseti Kanun Tasarısı 2020 olacaktır. Bu kanun tasarısı 17 Haziran 2020 tarihinde Amerika Başkanı Trump tarafından imzalanıp yayınlandı. Bu tarihi bir olaydır. Biz Doğu Türkistanlılar əsirlər boyu Çin asaretinde yaşadığımız zamanlarda çok acılarını çektik ve bugünkü duruma geldik. Bugün biz Uygurlar kitlesel katliamla karşı karşıya bir durumdaydık. Devlet seviyesinde bir ülkenin veya bir kança ülkenin bize sahip çıkmasını o kadar her yere telmürüp bakıyorduk, umuyorduk. Bu Amerika'dan geldi. Yani Çin'e gücü yetebilecek ve Çin'in karşısında dik durabilecek Amerika Birleşik Devletleri bugün ortaya çıktı ve bu kanun tasarısını hayata geçirdi. Bunundan Uygur toplumu o kadar sevinçli oldu ki bir bayram havası, tarihte unutulmaz bir hatıra gün olarak yüzyıllar gülmeyi unutan bu yüzlerde tebessüm, gözlerinde ışık, sevinç ışıkları parladı. Bu bizim için gerçekten tarihi bir gün oldu yani. Şimdi kanun tasarısı 2 seneden beri Temsilciler Meclisi Senato'da bekletildi, onaylandı, tekrar düzeltildi ve sonunda Trump'ın önüne gelmişti. Trump da imzaladı. Ama bu sırada Amerika ve Çin arasındaki ticaret savaşı ciddi devam ediyordu. Bu yüzden bu tasarının onaylanıp onaylanmaması konusunda her zaman biz Uygurlar sevinç ve teşviş içinde gelip gidip durduk. Ve bu konuda büyük çapta faaliyetlerinde bulundu.
Son Sayın Trump'ın birkaç gün önce açıkladığı, televizyon kanalında açıkladığı bilgilere göre Trump dedi ki, Çin'le ticaret anlaşması devam ettiği için Uygur İnsan Hakları ve Siyaseti Yasa Tasarısı ertelenmiştir dedi. Yani ticarete kurban edildi diye net söyledi. Bu bir samimiyettir yani açıklaması. Öyle düşünüyoruz. Onunla beraber bundan sonra bu kanunun yürürlüğe girip girmemesinde sorumlu yetki bendedir dedi. Bu Çin için bir mesajdı. Çin ne yaptı? Çin kanun tasarısının çıkmaması için elinden gelenini yaptı ama önleyemedi. Şimdi tasarı onaylandıktan sonra hemen harekete geçti. Çin Ticaret Bakanlığı emir düşürdü. Diğer hani devlet firmalarına Amerika'dan alacak soya fasulyesi ve diğer tarım ürünleri de siparişinizde hemen hazırlayın diye. Çin yani 2017'de Çin 2017 yılında 24 milyar Amerikan doları değerinde tarım ürünleri almıştı Amerika'dan. Şimdi 36 milyar dolarlık tarım ürünleri alacağız diye ifade bildirdi. Bu elbette Trump'ını ve Amerika'daki tarım firmalarını sevindirecek. Bundan sonra bu kanunun yürürlüğe girip girmemesinde Çin'in tavrı ve Trump'ın kararı çok önemli olacaktır. Daha önceden de Magnitski Kanunu diye kanunun Doğu Türkistan'da toplama kamplarında 3 milyondan fazla Uygur'una fiziki ve ruhiy baskılar altında tuttuğu ve yüz binlerce Uygur'un bu nedenlerle, yani baskı ve zulüm, işkence dolayı hayatından ayrıldığını bilen Amerika Magnitski kanununu yola koyacağız demişti. Ama olmadı. Magnitski kanunu ne demektir? Yani Rusya'da 2008'de Sergey Magnitski diye bir avukat, maliye müşavirini Amerika'nın bir finans şirketi orada bir 23 şirketini incelemesi için yetki veriyor. O incelemede 230 milyar dolarlık yolsuzluk ve vergi kaçırma olduğunu ispatlıyor Magnitski. Böylece Magnitski'ni yani Rus polisleri tutukluyor ve orada yani işkenceyle cezaevinde 2009 yılı hayatını kaybediyor. Bu Amerika'nın finans şirketi Amerika'da lobi faaliyeti yürüterek Magnitski Kanunu diye bir kanununu çıkmasını sağlıyor. Bu kanunla 18 üst düzey Rus yetkili cezalandırılıyor. Amerika'ya girmesi yasaklanıyor. Amerika'daki mal varlığı donduruluyor ve veresiye. Bu kanunda bir seneden fazla, yani Doğu Türkistan'da olan katliamlarda eli kana bulaşan Çinli yetkililere bu kanunu uygulayacağı hakkında çok yani haberler olsa da ama Amerika bunu yapmamıştı ve bugün de hala daha şeye yaptığı yok. Şimdi bu kanun tasdiklandıktan sonra 6 ay içinde hemen Dışişleri Bakanlığı, Amerika Dışişleri Bakanlığı Doğu Türkistan hakkındaki bu insan hakları ihlalleri konusunda kapsamlı bir rapor hazırlayacak. 6 ay sonra bu Çin'deki Doğu Türkistan'ın bugünkü durumunu ve bu durumu getiren katliamda, insan hakları ihlallerinde toplu yani kamplarını inşa etmesinde eli olan Çinli yetkililere bu uygulamanı uygulayacak. Yani Amerika'ya giriş vizelerini vermeyecek, olan vizede İptal edecek ve Amerika'daki mal varlığını donduracak. Elbette tüm Çin Komünist Partisi'nin üst ve orta düzeydeki yöneticilerinin mal varlığı Amerika'da, az bir kısmının Avrupa'da. Yani onlar kendi mal varlığını Kuzey Kore'ye ya Kuba'ya veya Rusya'ya taşıyacak değil. Yani Amerika'da. Bu yüzden Çinlilere büyük bir korku salacak bir karar olacak. Ama bunun uygulamaya koyulacak mı, koyulmayacak mı konusunda son bu Trump'ın televizyonda hala yetki bende, onu uygulayıp uygulamama konusunda demesi Çin'i cesaretlendiren ve Amerika'nı yatıştıran, Trump'ın sınırlarını yatıştıracak bir harekete geçmek için iyi bir fırsat olduğunu düşünüyoruz. Böyle bir durumda elbette görev aziz ve kardeş ülke Türkiye'mize düşüyor. İkinci bir böyle bir kanun tasarısının Türkiye Büyük Millet Meclisi de karara alınması tarihi ve real büyük ehemmiyet taşıyacaktır. Böylelikle bu Amerika içinde ve diğer Batı ülkeleri içinde bir ilham kaynağı olacaktır. Böyle bir kritik durumda elbette Türkiye'nin kendi iç ve dış sorunları, sıkıntıları olmasına rağmen böyle bir, yani Uygur İnsan Hakları ve Siyaseti Kanun Tasarısı gibi böyle bir tasarının yani gündeme gelmesi ve alınması, Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından onaylanması çok çok önem taşıyor. Zaten Cumhurbaşkanımız daha önceden de söylemişti. Amerika yapacağını yapsın diye. Amerika ilk yapacağını yaptı. Şimdi tüm Doğu Türkistanlılarının gözleri yaş, yürekleri acıyla dolu, cezaevlerindeki, toplama kamplarındaki Ve 4 yıldır vatandakilerle vatan sırtındakilerinin birbiri bilen görüşemeden, ailesinin nerede olduğunu, babasının nerede olduğunu, oğlunun nerede olduğunu, torununun nerede olduğunu bilemeyen, hiçbir haber alamayan Türkiye'de yaşamakta olan yüz binlerce gözleri yaş, dertli, acı dolu hayat geçirmekte olan Doğu Türkistanlara melhem olmak için aziz Türkiye'mizin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, Sayın Cumhurbaşkanımızın harekete geçeceğine inanıyoruz. Bugünkü videomuz bu kadar. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın.